Işık hayatın akıp gidişinde sayısız duygu, düşünce yazar. Gözümüzün önünde geçip giderler. Fotoğrafsa zamanın ölçülemeyecek kadar kısa anlarında bunlardan yine sayısız kadarını yakalar. Ben gördüklerimi kaleme alıyor, söylüyorum. Tercümeyi doğru buluyorsanız, sizlerin duygu ve düşünce haznenizi kıpırdatıyorsa ne mutlu. İstanbul Kadıköy'de atanan rektörün liyakatsizliğine karşı çıkan Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin protesto gösterisi başlayacaktı. Önden göstericiler, arkadan polisler yürüyordu. Akşam alacasının önceden bilmiş gibi çarşaf çarşaf gerildiği dakikalarda umulmadık bir köşeden çıkıp gelmiş bir andı. Ön plandaki arkadaş sahibinin hissiyatına koşut protestonun hınzırlık ve ciddiyet terkibine hazırlanmıştı. Ama işte görüyorsunuz, renkler kaçışmıştı. Oraya buraya saklanmış sert demeçler dinlemeyi, anlamayı, hoşgörüyü çoktan süpürmüş, olacakların ardından ortaya çıkmak, seslenmek için sıralarını bekliyordu. Hindistan'daysa çiftçiler hükümetin tarım reformu adını verdiği düzenlemeleri protesto ettiydi. Yaşlı çiftçi konvoyu başkent Yeni Delhi'ye yaklaşırken traktörün römorkünde yoksulluğa, sınıf ayrımcılığına karşı vurdum duymazlığın takır takır sıvaştığı tentenin yırtığından böyle baktıydı. Hindistan'da bir türlü vazgeçilmez efendi köle düzenine karşı binlerce yıllık birikmiş öfkeyi nasıl da kocaman ama sessiz bir homurdanmayla o ana yazdıydı. A P foto editörleri habere şu başlığı ne de güzel kondurmuştu. Bütün Venedik maskeli ama karnaval eğlencesi yine yok.
Venedik'in ünlü maskeli karnavalı geçen yıl üçüncü gününde korona salgını nedeniyle yetkililer tarafından durdurulmuştu. Bu yılsa karnaval epey önceden iptal edilmişti. Venedik karnavalı maskeleri vitrinlerden öteye çıkamamıştı. Festivalin kadim tarihini yüklenmiş muzır maskeler hapisliğe karşı protestolarını o anda nihayet duyurmuştu. Vitrine bakan genç de sanki bu hergele protestoyu anlamıştı. Tunus'un başkenti Tunus'ta Ocak sonunda hükümet karşıtı protesto gösterileri yapıldıydı. Onca itiş kakış arasında bu enstantane olayların küçük bir köşesine yazıldıydı. Genç gösterici polisin kalkanını ayna olarak kullandıydı. Protestosunun bir kısmını jilet gibi sürmeli gözlerinden çıkan bakışına, bir kısmını da rujla dudaklarına yüklediydi. İnanmıyorsanız polisin kalkanına gidin bakın. Protestonun bir kısmı da ayan beyan orada. Keşmir'in Hindistan'ın kontrolünde olanında Srinagar Gulmarg'da bir kayak tesisi var. Hali vakti yerinde olan Hindistan ahalisi buraya kış sporu yapmaya gidiyor. Pistlerin telesiyajı yok. Keşmirli garibanlar var. Hintli hanımefendiyi pist başına çeken Keşmirli, çıktığı yokuşun uzunluğuna ve Hint kast sisteminin tarihine yakınmasını, küfrün incesini yüzünden dışa vuruyor. Dinlediğiniz adam olarak o ana Attila İlhan'dan bir cümle konduruyorum. Şöyle: yanlışlık acı, yanlışı bilmek zehir, düzeltememek rezillik. Protesto mu? Irgatlığın kayak merkezi türünü ben protesto ediyorum. Malum dünyanın bir manyetik alanı vardır. Yıldızımızdan gelen güneş fırtınalarındaki partiküller dünyanın tepesindeki manyetik alana çarptığında aurora borealis denen kuzey ışıkları oluşur. Herhalde bu semalar kainatın ve tabiatın ilan panosudur. Kuzey kutup semalarında bazen o görüntüler beşeriyetin zihnindeki görsel lisanla konuşur. Kainatın ve yeryüzü tabiatının insanlığın işlediği haltlara karşı protestosu da haliyle güce koşut azarlama olur. Alırım ayağımın altına.